Merhaba çileklerim, bugün yeni güncelledim. Hiçbir şeyden haberim yok. Yeni A V M'ye bakmaya gidiyoruz.
Gerçekten de haberi yok.
Yani hiçbir şeye bakmadım.
<laughs>
<clears throat> Yaptım A V M'yi hemen üstümüze.
Ya hadi baksan hızlı giy.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Hemen üstüme giyip çıkacağım.
Ya video niye bu kıyafetle başlıyorsun?
Ne giysin? Neyle başlayabilirim?
Aşırı
En son bunu giyeceğim. Ben hazırım.
değilsin.
Hazırım, ben bunu giyeceğim. Hazırlan.
Şaka yapalım. Bunu okulda giyeceğim.
Şunu giy. Bu iyi.
Güzel, neyse. Hadi şimdi gidiyoruz.
Sade iyi. Evet.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok heyecanlıyım da bir şey unuttuk mu?
Unutmadık.
Hiçbir şey de almak istemiyorum. Neyse gidiyoruz. Direkt şuradan çık. İlk olarak postaneye uğramak istiyorum çünkü yeni hediyeler gelmiş. Onları alacağım.
Geldim.
Bir kere ya, bir tane. Oo. Sen mi açacaksın ben mi?
Ben o. Ben.
Al.
Üç, iki, bir.
Bir dakika.
Hadi. Makyaj seti bu.
Hayır, makyaj sesiyle
Bak
niye takıldı? Tövbe estağfurullah, ne oluyor? İnanamıyorum. Çok tatlı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şunu almayacağım şimdilik, kalsın. Çantayı da aldık. Şimdi A V M'ye görüşürüz.
Oldu.
Geçim. İşte arkadaşlar, ben alt katından başlarım bakalım neler var. <laughs> Ya. Tamam, geri gelelim.
Üst katından başlayalım.
Sıkıntı yok. Üst katında ne var?
Dur dur dokunma. Bu ne? He. Normal rengi bu mu? Bu mu? Heh. Çok güzel. <laughs> İnanamıyorum.
Şuradan seç bakalım. Ne yaptı? Bir dakika, kapayabiliyoruz. Ben şunu pırıltı pırıltı yap. Bence o şimşek olsun.
Ya yok yıldız.
Yüz olsun bu. Tamam. Yalnız sale satılık deme. <gasps> Arka planı unuttuk. Bu iyi.
Nasıl çıktı? Çok güzel çıktı. Tamam hadi dur. Oha çok güzel çıktı. Bak altına kaykay koydun mu çok güzel olmaz mı? Allah'ım inanamıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Neden hiç bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz. Toka boka.
Kesiyor ya. Kesiyor ya. <laughs>
<laughs> Ne diyeyim ya? Kesmeyeceğim.
Kesiyor ya. Ya ne ara on dakika oldu?
Ne bileyim ben. Oldu. Ben bunu çok sevdim. Sonradan kıyafetleri eklerim. Şunu koyalım. Sanki mağaza benimmiş gibi. Her yere ekleyelim. Bir dakika. Şuradan. Ne gelmişti? Bu ne? Bu gelmiş. Çok güzel. Çok güzel.
Ne gelmiş?
Bak böyle bir şey gelmiş buraya. Buraya da bu gelmiş. İnanamıyorum. <laughs> Çok mutluyum.
Ayrıca şu gelmiş.
Hayır bu zaten vardı.
Yoktu.
Vardı.
Yoktu.
Sen Toca Boca oynamadın hiç. Burada da bir şey gelmemiş. Dur dolaba bakacağım. Bunları net evimde kullanmam lazım. Bakın çok güzel. <gasps> Bu da gelmiş. Hiç fark etmiyorum. Çok güzel. Bir de raflar gelmiş. Çok beğendim. Evimi az çok değiştireceğim. Bu gelmiş. Çok güzel. Sandalyelerden geldi gelmiş. Yeni şu gelmiş.
E koy artık.
Aa bu gelmiş. Ev...
Koy. Koy çabuk.
Neyi? Hayır. Şeyi arıyorum. Heh. Bu da değil. Buradaydı sanırım. Yok onu bulamadım. O yüzden şunu koyalım.
O neydi?
Şunlar gibi bak. Nasıl göstereyim? Nerede?
Leonlar.
Bak bunlar gibi. Hı. Çok güzel. Gel.
Buraya taşınmamız lazım.
Hayır buraya taşınılmaz. Burası A V M.
Yeni gelen şeylere de bakacağız bu arada.
Bak, yeni bir şey gelirse mutlaka videosunu çekeceğim de.
Hayır, yeni bir şey gelince bu videoda. Tek bu ev olmaz.
Buraya ben yeniler bir dakika nereye kaydedelim?
Justin açtı, izlemedi bile. <laughs> Tabii biliyorsunuz.
Şimdi Allah'tan sesin çıkmaz orada. Benim incelemek istediğim yerler daha bu ne?
Ben bilmiyorum. Ha.
Yani A V M kapanınca sanırım.
Çok güzel. Burayı açabiliyor muyuz? Hayır.
Ben biliyorum kaç kuruşu.
Alımı alabilir.
Ee, kapa çeneni.
Ay. Yanlış.
Tabanca. Çatlak patlak. Parlak kıramalı böyle. Şöyle. Lan çakçı amca buldum kan. Kırıl al sana bir. Manca. Çatlak patlak. Kırmalı böyle. Şöyle çek. Dostum çek. Elini. Evet. Çatlak patlak. Yüzüyor valla.
Nerede şey var açıkçası anlayamadım. Dur dur dur. <laughs> Şöyle biraz ekledim ama ne yapayım, dayanamadım. Şunu ekleyelim. Üst katı da ekleyeceğim bunu. Yeni üst yapalım belki.
Üst kat.
Çünkü üstlerim birazcık kötü.
Üst üst kat.
Şunları koysam mı acaba? Çok güzel. Üst nerede acaba? Bir dakika. Ee, çok uzun bir video olmadı açıkçası. Zaten çok uzun olamazdı. Yeni kıyafet mıyafet tasarlayıp koyacağım. Mesela burası çocuk reyonları oldu. <laughs> Şunları kaldıralım. Ben götürürüm bunu. Vereyim birine burada. Ama bunlar reklam mı desem? Onlar kalsın. Tamam. Şunları biraz. Mesela bunu sileyim. Şunu sileyim. Bu da zaten var. Bunu sileyim. Şimdi koyayım bunlardan biraz. Şunu mesela. Şuraya. Şunları değiştireceğim. Ay! Yanlış yere tıkladım.
Çok Ben bir şurayı inceleyeceğim. Halılarda yeni olarak bir şey yok. Raflarda çok şey gelmiş. Mesela bu ne? Şuraya koyayım. Hmm. Bu gelmiş. Perde olarak bir şey gelmiş. <gasps> Bu çok raf. Az önce gördüm ya bunları. Tuvalet niye gelsin açıkçası? Harbiden aklıma gelmişken bunların hiç tuvaleti yok sanırım. Bu ne? Bu gelmiş. Başka bir şey gelmemiş sanırım. Bu gelmiş. Bunu ekleyeceğim buraya bir. Çok beğendim çünkü. Müşteriler yorulursa diye. Hmm. Duvar biraz benim gözümü şey yaptı ama.
Çok güzel. Ay. Ay. Aa, burada kombin var. Bir şey mi geldi? Yok. Şurada göster. E kombin varmış böyle. Tamam. Yapalım şuraya. Şuradaki kombinleri yapacağım arkadaşlar. Yalnız tokayı bulamam. Ee, kuzenim mi yapmıştım bunda? <laughs> Tamam şimdi şapka. Toka olarak bir şey gelmiş mi? Tokalar genelde burada. Çok güzel olur böyle. Hepimize bu işlerden giydireceğim. Ama ilk olarak üstümü çıkarmam lazım. Çok güzel. Ben kayboluyorum arkadaş. Bunda yani karakterler kayboluyor. Ama ben burada oluyorum. Şöyle büyüt. Böyle yapınca geri geliyorum. Merak etmeyin. Bakın geliyorum şimdi. Geleceğim. Yüklemesi çok uzun sürüyor. Hmm, bakın geldim. Çok güzel. Hemen sipariş etmek istiyorum. Buradan aldım, istediğini al. Tamam. <laughs> Bu kıyafeti de bırakamıyorum. Şunu alacağım mecbur. Burada kalsın iki dakika. Hemen ama Kerem'in de üstünde bir şey. Ya da bunu ben giyeyim. Bunu giy. Aslında çok kötü oldu. Neyse zaten değiştireceğim, önemli olanı.
Ben hangisini giyeyim? Bir dakika. Daha var mı diye bakacağım başka. Başka bir şey gelmiş mi? Evet. Çok mutluyum. Elbiselerden gelmiş. Ben de bunu giyeceğim. Toka olarak bir şey gelmesini çok umut ederim. Bu zaten vardı sanırım. Bu da güzel oldu. Ama bir şey gelmemesi beni üzdü. Belki buradan bir şey gelmiştir. Turist. Güzelmiş. Benim üstüme uymuyor. Bir dakika şunu nasıl? Çok güzel oldu. Bu kız üstü sayılıyor mu acaba? Bence sayılmıyor. Sizce? Erkek üstü de olabilir belki. Yani kız üstü ama bence erkek üstü de olabilir. Güzel oldu. Kerem'e de bir siyah şapka. Of mük. Çok heyecanlıyım. Bir dakika ben niye heyecanlıyım? Heyecanımı heyecanımı, heyecanımı burada gidermiş oldum çok şükür. Ha burada oldu. Yüklenmesini bekliyorum. Ben gene yokum. Ee, ay. Eğer sizde de böyle oluyorsa e, yok olan karakter şöyle bir boyutunu küçültüp büyütün. Sonra çıktığınızda zaten kıyafet kıyafet yok. Karakter yerinden işte geri geliyorsunuz. Bakın. Çok güzel kıyafetleri var. Haydi bütün paramızı burada harcayalım. Bence de. Bence de. <laughs> Tamam tamam şaka. Şurada bir şey yapacağım. Önemli. Hı. Hı.
Bu sayılmıyor neyse. Çok sevdim. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Burada kalsın. Neden böyle fotoğraflarımı çekiyorum? Üstümüzü tanıtıyoruz. Şunu da atayım. Bir de Kerem'e bunun aynısını yapacağım da üstü farklı olacak. Bir de burası. Bu olacak. Ya da sol olmaz. Ah be, kol olacak. Kuzenim de bir fotoğraf çeksin. Bu da anı olarak kalsın. Ya çok güzel. Aa, yanlış. Ben buradaki kıyafetlerin fotoğrafları. Ve son olarak size bir şey söyleyeceğiz. Buradaki ürünler çok güzeldi. Ben çok beğendim. Hep de çok beğeneceğim. Çok beğendim burayı. Onda onda on veriyorum. Ben beğendiğim için tüm karakterler zaten beğeniyor.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.